Onu bir fatih olarak tanıyorsunuz. Peki ya size tarih kitaplarında hiç bahsedilmeyen bir Büyük İskender olduğunu söylesem? Ayrılmayın, çünkü bu gizemli kralın bilinmeyen yönlerini açıklamak üzereyim. Şimdi sırada, öğretmeni kimdi? Neden her gece yastığının altında bir hançerle uyuyordu? Ve eski Mısır'la gerçek bağlantısı neydi? Hadi dalalım. İskender'in akıl hocası Aristoteles'ten başkası değildi. Yani fetihleri sadece kılıçla değil, aynı zamanda felsefeyle de kazanıldı. Derler ki uyurken hançerini hep yanında tutarmış. Çünkü İskender'in dünyasında en iyi arkadaşın bile bir gecede düşmanın olabilirdi. Mısır'a girdiğinde Tanrı ilan edildi. Yerel halk ona Ra'nın oğlu diyordu. O günden itibaren Tanrı, tanrıların kendileriyle eşit bir şekilde konuşmaya başladı. Ve belki de en büyüleyici kısım, hayatında hiç savaş kaybetmedi. Bir tane bile. Ama tüm zaferlerine rağmen İskender içindeki boşluğu asla dolduramadı. İskender sadece bir askeri deha değildi. Zamanının ötesinde bir zihin, kendi korkuları tarafından perili bir kral. Peki size sorayım. Zaferlerle dolu bir hayat, sessizce yalnız geçirilen bir akşamdan daha mı anlamlıdır?